Halil Şener, ata seviyorum seni ciğerim. Çok teşekkür ederim canım benim. Yusufhan yine Araz bir aylığına abone olmuş kardeşim, hoş geldin aramıza. Agam benim Discord banı kalkar mı be? Son olsun bu. Samet 19. Allah bir sabun sür. Kalkar mı bilmiyorum. Yani denemen lazım. İzle bir şeyler. Arkamı döneyim mi? Dene be. Yasemin ya Jasmine bir aylığına abone olmuş. Yasemin'cim hoş geldin aramıza. Teşekkür ederiz.
Satın alabilir.
E bir şey söyleyeceğim. Biz clickbait mi yedik? Hani Kinder Sürpriz'den kondom mondom vardı.
Biz de diğer markalar için farklı ürünler üretselerdi nasıl olurdu diye düşündük.
Alıştık.
Sen bize clickbait mi yaptın şu an? Sen şu an sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Sen şimdi nane yemedin mi?
Sen yani çok büyük bir hata yaptın sen ya. Sen şu an bombanın pimini çektin amına koyayım, elinde tutuyorsun böyle. Atman lazım onu. Baba.
Sana bir tane dislike o zaman.
Yani biz clickbaitlik adam mıyız lan amına koyayım? Utanarak izleyeceğim. Bunu ben attım. Güzel bir video izleyebiliriz. Şu zengin fakir olayını izleyeceğiz. Tüm zamanların en iyi marka savaşları. Bak bunu da ben atmışım. Arkadaşlar benim attığım içerik kötü olmaz. İzlemedim videoyu bu arada. Bu ipnelerle yayın öncesi <laughs> biraz tartıştık ekiple. Ben de video bulurum. Bulamamışsınız video gibi bir tartışmaya girdik. Bunu attım. Umarım video iyidir. <laughs> Bakacağız.
Artık kötüyse de iyi diyeceğiz zaten.
Ya Allah kötüyse de chat'e soracağım. Ortalaması 10 üzerinden 8 gelmezse yayın kapanır amına koyayım. Elektrikler gider falan filan yani.
Hepimiz aynı ürünü üreten büyük markaların aralarındaki rekabetleri biliyoruz. Fakat bu rekabet
Adam, adam.
Agam sabunluk bir durum yok. Abimsin, hatalarım oldu. Ne yaptı bu Samet? İkinci hatasını ifşalayalım. Sonra ben banının kalkıp kalkmayacağını chat ve Rea Muhtar özele sevk edeceğim bunu amına koyayım. Samet'in banı ne yaptı Samet?
Discord kullanıcı adını bilmemiz lazım abi. Bakarız şeyden.
Samet Discord kullanıcı adını söyle. Seni burada chatle beraber özel masaya yatıracağız. Chat'in onayına kal.
Abi defalarca reklam. İlk değil. Daha önceden de kaldırttı banını.
Ha, bu o Samet mi?
Bana kalktıktan sonra tekrar reklam yaptı.
Şimdi <laughs> chat bu arada videoya 10 üzerinden 10 verdi. Chat.
Evet.
<laughs> İzlemeden direkt onayla abi.
Samet sana bir ceza kesiyorum. Discord'dan 5 kişiye şu an pizza ısmarlarsan bananı kaldırırım. Yok ısmarlamam. Amına koyayım Discord'unuzun diyorsanız kalsın. Buradan seçeceğim Discord'dan 5 tane şanslı kardeşimden. Ya da çok çocuğum dur bilmiyoruz ki dur. Samet bir daha reklam yapacağım mı Samet?
Abi vallahi zaten iki kere uyarıldı ya.
Samet billboard mu burası amına koyayım?
He? Oğlum biz buraya parayla reklam alıyoruz Samet. Niye reklam yapıyorsun Samet? Samet kafanı sıfıra vur alayım Discord'da amına koyayım komple. He? Samet seni canlı yayına alayım. Kafanda yumurta kır açayım amına koyayım.
Onu yapanlar da vardı abi zamanında.
Evet.
Ha, o karşılıksız bir şekilde.
Bir sakat kartalımız vardı.
Samet yayına alayım, Ayetel Kürsü oku. Kaldıracağım bana ne amına koyayım.
Hayır herkes.
Ayetel Kürsü oku. Canlı şey seni Discord'da alacağım. Canlı şekilde Ayetel Kürsü okursan eksiksiz. Bana ne kadar bana ateist diyen orospu çocukları bak götünüze girsin. Samet seni canlı yayına alacağım. Sesli odaya, canlı yayın odasına çekeceğim seni. Ayetel Kürsü'yü eksiksiz okursan bana ne kaldıracağım. Kabul mü amına koyayım?
Adam, adam.
Biri sakat kartal. Erkan.
<laughs> İşte bak.
Bak bir dakika bak şimdi bak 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 Erkan.
<laughs>
Erkan kardeşim. Kafamızda yumurta kırar mıyız amına koyayım? Şu an mesela.
Erkan'ın yerini kimse tutamaz bu arada abi
Erkan.
Bre amına koyayım yavaş be.
bence.
Erkan. Şu an canlı yayında kafamızda yumurta kırmamız var mı yok mu? Yani ben burada seni alayım Discord'da. Canlı yayında amına koyayım kafamızda lak diye bir tane yumurta kırar mıyız? Bana bunun cevabını ver. Mertcan Yalın bir ninjacını göndermiş.
Adam, adam.
Kırarım abi. Ayarlayın Erkan'ı canlı yayına alın. Alın <laughs> Erkan'ı canlı yayına al.
Erkan gel lan. Dur ben ayarlıyorum abi.
Erkan bir de bir müzik istiyorum. Bir sakat kartal dansı istiyorum senden Erkan. Erkan. Mertcan Yalın bir ninjacını göndermiş. Abim kanalımıza ihtar attın, tüm dengeler değişti. Ben atmadım lan, ne ihtar attınız?
Şu şey var ya abi WhatsApp'a attığımız hani.
Ne o?
Dur hangi videoydu onu bakacağım şimdi.
Oğlum bir şey yapmışsın ki atmışlar amına koyayım. Canın sağ olsun, sen var ya sen harbiden iyi kalpli birisin. Eyvallah güzel kardeşim de kim bilir ne yaptın da ihtarlık çocuklar attı sana ihtar.
Ha şu askerlik atma demiştik onu.
Oğlum ya ebesinin ama sen beni içeri sokturacaksın ama Mertcan.
Oldu.
Yani sen o video atılacak bir video değil ki. Gözünü seveyim, sen manyak mısın? Haklısın, iyi yapmışsınız Ceren. Öyle bir şey olursa bir daha atın yani.
Hı hı.
Mertcan'cığım kusura bakma. Yani elimizden gelen desteği veririz ama sen bizi sikmeye kalkarsan.
Yani benim en son attığım telif o. Onun dışında bir şey yapmadık.
Yani.
Ya da bize Instagram veya Discord'dan ulaşsın. Hani biz hangi videoları atabileceğini sana söyleyelim.
Ya bize bir ulaş. Yani amına koyayım sen Ataberk Doğan askerde kayıyor diye video atarsan devlet de bizim aramızı siker yani Mertcan. Yani ya, öyle şey.
Devlet de bize kayar yani.
Erkan hazır mı?
Abi Erkan konuştum ben bir 5-15 dakikaya hazır.
Daha gelmedi.
Abi öyle bir şey yok amına koyayım, bizi yükseltti şimdi.
<chuckles>
Abi yok.
<laughs> Şu an onu bekliyoruz.
Yumurta almaya mı?
Erkan geliyor mu? Ya sikerim
Aynen yumurta almaya gitmiş abi.
Bakkala mı git? Tamam Erkan.
Ha tamam, yok yok varmış evde. Tamam, mutfağa gitmiş sadece. Ben markete gitti sandım da.
Erkan aç abi. Aç bir dakika, ben çok güzel bir yönlendirme yapacağım şu an. Erkan gel abi. Alın abi yayına çabuk ya.
Tamam yazdım.
Erkan <laughs> cam aç.
<laughs> Çamaş.
Geliyor, geldi.
Boydan.
Evet Erkancığım.
Adam, adam.
Ata abi.
Görüntünü alabilir miyiz kardeşim?
Ayıpsın abi. Hemen göstereyim ya.
Tamam güzel kardeşim. Vay benim yakışıklı kardeşim. Dur şimdi.
Ulan ya.
Ulan özledim ha.
Mazi harbiden mazi.
<laughs>
Dur şimdi nasıl bunu tam ekran yapacağım lan ben?
Bir şey diyeyim mi?
Bunu nasıl tam...
Ata abi bak seni özledim.
Abi iki kere tıkla üstüne.
Hiç gelmiyorsun. Vallahi ayıp oluyor ha.
Tamam şimdi tamam geleceğim, gelmeyene amına koyayım.
Hiç gelmiyorsun abi.
Şimdi senden bir şey istiyorum Erkan. Erkan arkada bir tane iyi bir remix istiyorum.
Evet abi.
Elimizde bir envanterimizi görebilir miyim? Envanterimizde neler var?
Bakayım abi.
Vallahi
Envanterde ne var şu an? Yumurtamız var.
bir yumurta var abi. Bak gittim mutfaktan yumurta aldım geldim.
Büyük iş yapmışsın diyecek. Kolamız var mı kola?
Bir şey diyeyim mi abi? Az önce içtim bitirdim. Bak şey duruyor. Hepsi bitti abi ya vallahi. Hani bak bunu bilseydim dün bana söyleseydiniz ben gider alırdım.
Tamam şöyle bir şey yapacağız. Tamam koladan vazgeçelim. Kardeşim bir remix istiyorum. Tamam mı? Güzel bir remix şarkı. Böyle kartal yaparken sonda patlatacağız yumurtayı. Tamam mı?
Böyle bir şey iyi mi abi?
Oğlum farkındalık, bir dakika. Dur kapat onu Kürşat. Farkındalık yaratıyoruz oğlum. Çiftçileri Koruma Derneği'ne amına koyayım. Şu an Tarım Bakanlığı'ndan bak mail geliyor izleyen. Dur o ne? O ne?
Deterjan mı içtin oğlum sen az önce?
Daha yok oğlum su.
Domestos sandım amına koyayım.
Tamam dur. Dur tamam su da olur.
<laughs> İntihar ediyor sandım
Şimdi bak
Adam, adam.
çocuk.
Tarım Bakanlığı'ndan bana mail geldi şu an. Bizi izliyor. Çiftçilerin yumurta kıtlığı varmış. Bir farkındalık yaratmamız lazım Erkan. Bir remix şarkı istiyorum güzel kardeşim. Güzel bir şarkı remix açalım. Açalım. Aç abi sen aç.
İyi mi bu abi, cennetten çiçek remix?
İyi, iyi, cennetten çiçek iyi. Evet Erkan'dayız.
Şimdi dans mı edeceğim Ata abi ben?
Evet, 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 evet.
Dans mı?
Kartal, kartal.
Kartal dansı kartal.
Kartal.
Kartal dans ayıpsın be kral ya. Bizim her zamanki kral. Dur bekle.
Dur bir dakika Erkan bir beni dinle. Erkan bir beni dinle. Erkan duyuyor musun beni? Kardeşim ilk önce dansımızı yapıyoruz tamam mı?
Diyorum abi.
Şarkının 30. saniyesinde başımızdan aşağı suyu döküp yumurtayı kafamıza patlatıyoruz.
Yaparız abi problem yok.
Tamam bir dakika sendeyiz.
Dur abi şu şöyle tamamdır verdim dışarı sesi.
Tamam hadi sendeyiz.
Tamamdır. Alayım müziği.
Müziği ver.
Ama TikTok ya. Olsun. Hadi olsun.
Olsun.
Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, tam sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir gençliğim vardı. Alacaklıyım yıllardan, acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum, cennetten çiçek mi kokluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda, tam sarhoşum yollarda,
Su.
Kulaklığı çıkar oğlum.
kaybolmuş bir gençliğim vardı.
Bir şey olmaz.
Alacaklıyım
Yenisini alırız.
Evet. Yumurta.
yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum.
O yumurta pişmiş mi oğlum?
Herkesi sen gibi
Ne pişmesi oğlum, kafamda kırıldı ya.
Bravo.
kokluyorum.
Kartal kartal.
Sarhoşum yollarda, kaybolmuş bir
Abi. Biz söz verdik mi sözümüzü tutarız. Ben bunları söylerim.
Adamsın Erkan. Adamsın Erkan.
Eğer ben bir söz söylediysem burada her türlü yaparım. Her türlü.
Çok iyisin kardeşim. Allah yokluğunu göstermesin. Erkan. Yayınına geleceğim Erkan. Konuk olacağım sana.
Adamsın abi.
Tamam, tamam kardeşim.
Kralsın. <laughs>
Öpüyorum seni. Bir son bir su tut da böyle görelim.
Bir temizle oraları.
Buyur abi. Ayıpsın.
Adamsın. Oo, yarasın kardeşime.
Oo.
Akar sıcaktı zaten.
Akar kardeşim, seni seviyoruz. Adamsın Erkan.
Eyvallah abi, sen de öylesin.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
<laughs>
<laughs> Ulan Erkan.